AK Parti Kütahya İl Başkanı Sebahattin Ceyhun, partilerinin Kütahya Merkez, Altıntaş, Aslanapa, Şaphane ve Gediz ilçelerinin adaylarının belirlendiğini ancak koronavirüs salgınından dolayı kongre tarihlerinin belirlenemediğini ifade etti. Ceyhun isimleri belirlenen adayların atamasının yapılarak görevlerine başladığını açıkladı. Ceyhun 7. olan kongre sürecimizde 5 ilçemizin ilçe başkanlığı mülakatlarını genel merkezimizde gerçekleştirmiş olup, Teşkilat Başkanımız Erkan Kandemir'in okurlarıyla Merkez İlçe Başkanlığı için Fatih Oruç, Altıntaş İlçe Başkanlığı için Hakan Uşak, Aslanapa İlçe Başkanlığı'na Cafer Bayrak, Gediz İlçe Başkanlığı'na Mehmet Erkan, Şaphane İlçe Başkanlığı'na Hasan Basri Mete'nin aday gösterilmelerine karar verilmişti. Ancak ülkemizde ve dünyada baş gösteren Covid-19 pandemisi nedeniyle kongre sürecimiz henüz belirlenemeyen bir tarihe ertelenmiştir. Çalışmalarımızın devam edebilmesi, sürecin daha sağlıklı ilerlemesi amacıyla isimleri geçen adaylarımızın ataması Genel Merkez Teşkilat Başkanlığımızın onayıyla gerçekleşmiştir. Buna göre Merkez İlçe Başkanlığı görevine Fatih Oruç, Altıntaş İlçe Başkanlığı görevine Hakan Uşak, Aslanapa İlçe Başkanlığı görevine Cafer Bayrak, Gediz İlçe Başkanlığı görevine Mehmet Erkan ve Şaphane İlçe Başkanlığı görevine Hasan Basri Mete atanmıştır. Atamaların AK Partimize, ilçelerimize ve Kütahya'mıza hayırlar getirmesini diliyorum dedi.